İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir iş göstereyim mi? Aranızda selamı yayın. Bu hadiste selamlaşmanın insanlara neler sağladığını vurgulamıştır arkadaşlar. İnsanların arasında sevgiyi sağlar. Sevgi de arkadaşlar imanı sağlar. Bakın burada iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. İman etmek de cennete gitmeyi sağlar arkadaşlar. Cennet. Müminin mümin üzerinde 6 hakkı vardır. Hastalandığında onu ziyaret eder, öldüğünde cenazesinde bulunur, kendisini davet ettiğinde icabet eder, onunla karşılaştığında selam verir, aksırdığında ona hayır duada bulunur, yanında ve gıyabında onun için samimi davranır. Arkadaşlar hangi sorumlulukları vardır? Maddeler halinde yazınız demiş. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle ben altını çizeceğim, siz yazın arkadaşlar. Hastalık ziyaretin, hastalığında ziyaret, cenazesine katılım, kendisine davet ettiğinde davete icabet, selam verdiğinde selamını geri çevirmemek, aksırdığında ona hayır duada bulunmak arkadaşlar. Bu da güzel dualarda, hayır dualarda bulunmak. Yanında ve gıyabında onun için samimi davranır arkadaşlar. Yani burada arkasında da yanında da onun için iyi davranır. Arkasından da yüzünde de iyi konuşur arkadaşlar bu şekilde. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş övünüp duran kimseleri asla sevmez. Bu ayette nezaket kurallarından hangisine vurgu yapılmıştır? Kısaca yazınız arkadaşlar. Şimdi burada kendini beğenmişlik olumsuz bir davranıştır arkadaşlar. Olumsuz ve insanlar arasındaki samimiyeti azaltır. Bu uzaklaşmasına sebep olur. Çünkü kendini sürekli öven bir insana siz de sempati beslemezsiniz, değil mi? Böylece toplumdaki huzur, insanlar arasındaki huzur zarara gider. Huzur zarar görür. Sosyal medyada dikkat edilmesi gereken nezaket kurallarına 3 örnek yazınız. Arkadaşlar, şimdi kötü yorum, incitecek yorum yapmaktan uzak durun. Yapmaktan uzak durmak arkadaşlar. Bu bir nezaket kuralımızdır. İnsanları incitecek yorum yapmaktan uzak durmak. Onların izni olmadan onların fotoğraflarını, onlara dair bir şey paylaşmamak. İzinsiz paylaşım yapmamak.
Arkadaşlar. Onun dışında yanlış bilgilerin yayılmasına engel olmak, dürüst olmak kısaca. Tabii ben böyle yazıyorum, siz de uzun uzun yazın arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Lokman'ın öğütlerine yer verilmesi insanlara hangi faydaları sağlamaktadır? Kısaca yazınız arkadaşlar. Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği öğütleri okuyan Müslümanlar yani o ölçüde davranırlar, iyi davranışlar sergilerler, iyi bir insan olabilme gayretini gösterirler. İyi bir insan olabilme gayreti. Bu duada İslam'ın ibadet esaslarından hangisine yer verilmiştir? Selam, rahmet ve bütün güzellikler, iyilikler Allah içindir. Ey Peygamber! Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın iyi kullarının üzerine olsun. Tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine tanıklık ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bu duada İslam'ın ibadet esaslarından hangisine yer verilmiştir demiş arkadaşlar. Şimdi burada ibadet esaslarından arkadaşlar neye yer verilmiş? Bakın. Tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine tanıklık ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Kelime-i şehadet arkadaşlar. Bir inanç esasıdır. Yapılması gerekmektedir. Sağlam bir inanca sahip olmak için. Yedinci sorumuza baktığımız zaman Hz. Muhammed'in bu yaklaşımı toplum yapısını nasıl etkilemiştir? Kısaca açıklayınız. Hz. Muhammed kız çocuklarına önem verilmeyen bir dönemde kız çocuklarını omzuna almış ve Mekke sokaklarında gezmiştir arkadaşlar. Şimdi bu cinsiyet ayırt etmeden çocuklara değer verilmesi gerektiğini göstermiştir arkadaşlar. Şefkatle yaklaşmıştır. Cinsiyet ayırt etmeden çocuklara iyi davranmıştır. Davranış. Evet arkadaşlar. 8. sorumuza baktığımız zaman müminlerin iman bakımından en olgun olanları ahlakı en iyi olanlarıdır. Sizin en hayırlılarınız da hanımlarınıza karşı en iyi davrananınızdır. Bu sözünü benimseyen bir kimse, Hz. Muhammed'in bu sözünü benimseyen bir kimsenin nasıl bir tutum sergilemesi gerekir? Kısaca açıklayınız demiş arkadaşlar. Eşlerine iyi davranırlar, onlara değer verirler. Bu sözleri benimseyen kimse, bakın hanımlarınıza karşı en iyi davranınızdır. Eşlerinize değer verin, değer verirler.
Ve onları önemserler. Önemserler. Siz cümle şeklinde yazın arkadaşlar. Öyleyse emrolunduğun gibi dosdoğru ol, beraberindeki tövbe edenler de dosdoğru olsunlar. Hak ve adalet ölçülerini aşmayın, şüphesiz o yaptıklarınızı hakkıyla görür. Bu ayette iletişim ve konuşma adabında dikkat edilmesi gereken hangi değere vurgu yapılmıştır arkadaşlar? Şimdi iletişim ve konuşma adabında bakın arkadaşlar. Dürüst olmayı, dosdoğru, hak ve adalet ölçülerini, doğruluk, dürüstlük, adalet arkadaşlar bu şekilde. Hz. Muhammed kızı Fatıma'yı yeğeni Hz. Ali ile evlendirmiş. Bu evliliklerinden iki çocuk dünyaya gelmiştir. Bu metinde bahsedilen torunlar kimdir? Hz. Hasan arkadaşlar ve Hz. Hüseyin arkadaşlar.